İnternet üzerinden mezar yeri satan kişiler fahiş fiyatlarla ilanlar vermeye başladı. Yasal olmayan yollarla yapılmaya çalışılan bu işlemde mezar yeri fiyatlarının 100 bin liraya kadar çıktığı görüldü. İlanlardan bir tanesi Zincirlikuyu Mezarlığı'nda ve dubleks mezar yeri olarak belirtilmiş. 2 adet dubleks yeşilliğin içinde hafif tepede manzaralı olarak ilan verilmiş. İnternette sizin ilanınıza rastladım. Bilgi alabilir miyim?
Hı hı,
Yeni konulmuş ilan ama.
hı hı. Şöyle, Karacaahmet Mezarlığı'nda yer hem cadde kapısına yakın hem de mezarlığın içindeki ana yola yakın. Hani böyle ana artere yakın, öyle söyleyeyim size yeri.
Hı hı. Peki fiyatı nedir? Ne kadarlık bir alan?
Tek kişilik burası. Tek kişilik bir mezar. Fiyatı 100 bin olarak koydum ama pazarlık yapılabilir tabii ki. Resmi olarak mezarlıkta satış yasak, onu biliyorsunuzdur muhtemelen.
Hı hı. Evet, ben de o yüzden biraz.
Sadece noter üstünden size biz kullanım hakkı vereceğiz. Yani bundan sonra kullanım tamamen size aittir diye noterden bir belge hazırlayacağız.
Hı hı.
Satma sebebim de benim babamın anneannesi. Doğru söyleyeyim de yanlış olmasın. Evet, babamın anneannesi yatıyor orada. Kızım master kazandı ve şu anki ekonomik şartları biliyorsunuz. Okutmam gerekiyor ve o neden, yoksa ben de hani çok mutlu değilim orayı satmaktan da.
Hı hı. Anlıyorum.
Durum o yani. Yoksa niye satayım? Hani hoş bir şey değil belki ama yani aklıma o geldi sadece şu an hani paraya çevirebileceğim.
Hı hı.
Fiyatı iki tane mi alacaksınız, bir tane mi?
Ha, ikisi ya tek kişilik mezar yerini öğrensem yeterli aslında.
Yani tek kişilik olursa 35 TL.
30 35 bin lira.
35 bin. Hı hı.
Peki ben şundan tedirgin oluyorum. Şimdi Mezarlıklar Müdürlüğü ile ilgili bir sıkıntı yaşar mıyım? Yani ben burada hak talep edebiliyor muyum? Nasıl yapacağız işlemleri?
Ha, mezarlıklar müdürlüğü evet, sanırım öyle sıkıntı yapıyorlarmış ama biz avukat nezdinde satışı işlemleri yapacağız. O yüzden sıkıntı olmayacak.
Hı hı. Yani noterde halledeceğiz herhalde.
Tabii tabii avukat şey yapacak, yardımcı olacak işlemleri.
Anladım. Bir de özel olmazsa satış nedenini öğrenebilir miyim?
Hatta vekalet de onda.
Yani hani sıkıntı yaşar mıyım diye aslında bu soruları soruyorum ama kusura bakmayın.
Tabii. Satış nedeni şöyle, arkadaşı miras kalmıştı burası.
Hı hı.
Babaannesinden mi ne? O arkadaş da sıkıştığı için satıyor. Ben de ona yardımcı olmak istiyorum.
Anladım.
Yani interneti falan koydum, anlamıyorum, yardımcı olur musun dedi. Paraya ihtiyacı olduğu için satmaya karar vermiş.
Anlıyorum.